Hayat çocuklar için bazen karmaşık, bazense basit bir oyundan ibaret. Bir çocuk kötü bir gün geçirdiğini asla dile getirmez. "Kötü bir gün geçirdim, konuşalım mı?" demektense "Oynayalım mı?" der. Bu basit cümle aslında çocukların dünyasında çok derin bir anlam taşıyor. Peki neden oyun? Çocuklar için oyun yalnızca eğlenceden ibaret değil, oyun duygularını ifade etmenin, yaşadıkları zorluklarla baş etmenin en doğal yoludur. Oyun oynayarak kendilerini ifade eder, hissettiklerini dışa vurur ve belki de yaşadıkları olumsuz anları geride bırakırlar. Düşünün, bir çocuk düştüğünde ya da bir kaybı olduğunda oyun oynamaya yönelir. Onlar için oyun bir tür terapidir. Hayatın karmaşasından uzaklaşmanın ve özgürleşmenin yoludur. Birçok yetişkin kötü günlerin ardından hissettiklerini kelimelere dökmekte zorlanır. Ama çocuklar bu duygularını oynamak aracılığıyla açığa çıkarırlar. Oyun onların dünyasında bir dil gibi işlev görür. Renkli bloklar, oyuncaklar ve hayali senaryolar duygusal iyileşmenin araçları haline gelir. Yetişkinler bazen bu tür duygusal işleme mekanizmalarını unutabilir. Çocuklarsa daha iyi biliyor bunu. Duyguların üzerinde durmak yerine onlarla oynamak gerekiyor. Ama bu durum sadece çocuklar için geçerli değil. Hepimizin hayatının zorluklarıyla karşılaştığımızda farklı yollar ararız. Ancak çocuklar bunu oyunla daha doğal şekilde yapar. Onlar için kötü bir gün geçirdim demek, yaşadıkları duyguları kabullenmek ve yüzleşmek demektir. Bunun yerine oynayalım mı demekse yeni bir başlangıç ve özgürlük arayışıdır. Belki de biz yetişkinler çocuklardan öğrenmemiz gereken en önemli şeylerden biri de bu. Duygularımızla yüzleşmek için bazen biraz oyun oynamalıyız. Kendimize hayata karşı daha esnek bir yaklaşım sergileyerek zorluklarla başa çıkmanın yollarını bulmalıyız. Hayatın karmaşasında kaybolduğumuzda kendimizi çocuk gibi hissetmek belki de yeniden doğmak demektir. Sonuçta belki de en önemli şey oynayalım mı cümlesinin ardındaki özgür ruhu anlamak. Kötü günlerin geçici olduğunu, oyunlarınsa hayatımızın bir parçası olduğunu hatırlamak. Unutmayalım ki oyun yalnızca bir eğlence değil, aynı zamanda duygusal iyileşmenin ve bağ kurmanın da en güzel yoludur.